Buyurun efendim.
Tamam. Değerli basın mensupları, değerli yol arkadaşlarım, Deva Partisi İl Başkanı ve yönetici arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün nazik bir ziyaret aldık. Deva Partisi'nin genç, dinamik yeni il başkanı Mehmet Ali Taşçı ziyaretimize geldiler. Geçenlerde biz yirmi beş milletvekilimiz geldiğinde kendilerini ziyaret etmiştik. Tüm Türkiye genelinde örgütlülüğün önemini, birlikte hareketinin önemini çok iyi bilen bir parti il başkanı olarak bu nazik ziyaretten dolayı özellikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. Genç ve dinamik yapısıyla Uşak'ın siyasetine artı değerler getireceğini, e, mutlaka Uşak için çok hizmet edeceği konusunda şüphemin olmadığını belirtmek istiyorum. Bakın biz Millet İttifakı, İttifakı olarak yerel seçimlerde artık şu an ülkenin yaklaşık yüzde elli üçünü yöneten bir iktidar konumundayız. Aslında muhalefette olan iktidar bizleriz. Ama ülke çok zor durumda, çok sıkıntıda. E, grup toplantısında genel başkanımız onlarca soru soruyor ve hiçbirine cevap alamıyoruz. En son sorulan soruyu ben de sormak isterim bu fırsatta basında, basında buradayken. Damat gittikten sonraki yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bakın iki gündür damadın adı geçiyor. Dolar altı doksandan yedi on sekize çıktı. Adı bile yetiyor damadın. Herhalde Sayın Cumhurbaşkanı gitse dolar iki liraya kadar falan düşecektir. Şimdi Genel Başkan yine soruyor. Diyor ki kardeşim yüz yirmi sekiz milyar doların Türkiye'deki karşılığı dokuz yüz milyar. Ne yaptınız? Cevap olarak biz bu pandemi döneminde hizmete harcadık diyorlar. Toplam hizmete harcanan miktar elli üç milyar dolar. Yani sekiz yüz elli milyar yine ortada yok arkadaşlar. Bunların tamamını vatandaşa dağıtsalardı, bugün iş yerini kapatan, kepenk kapatmak zorunda kalan esnaflara dağıtsalardı, eminim kimse bu kadar mutsuz olmayacaktı. Kongrelerde her şey serbest ama esnafa her şey yasak konumda. Ben e, artık miadını doldurmuş bir iktidar olduğunu, e, yokuştan aşağı freni patlamış bir kamyon gibi aşağı doğru gittiğini görüyorum. E, bu bağlamda biz dostlarımızla birlikte iktidar yolunda birlikte yürümeye her zaman hazırız. E, Uşak'ın e, bekası için, geleceği için, çıkarları için, kamu yararı için e, ama merkezde Atatürk ilke ve inkılaplarını koyma şartıyla her platformda birlikte olabileceğimizi belirtiyoruz. Ben sözü fazla uzatmayayım, misafirlerimize sözü vereyim. Onun için e, başkanım hoş geldiniz, teşekkür ediyorum. Lütfen buyurun.
Hoş bulduk diyerek Sayın Başkanım güzel konuştu. Ee, kendisine teşekkür ederim tekrardan. Teşkilatına da bizi güzel karşıladıkları için ayrıca teşekkür ederim. Ee, bizim Deva Partisi'nin Uşak ili atamasından sonra da e, kendileri de bizi telefonda e, gerekse daha sonraki süreçte milletvekili ziyaretleri kapsamında e, hayırlı olsun dileklerini e, bizlere nazikçe ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Biz de bu bağlamda yeni kurulan bir teşkilatız e, Uşak olarak. Bir herkese çıktık, biz de buradayız demek için, tanışmak için, E, fikir alışverişi yapmak için bazı politikalarda e, sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi çok köklü bir parti. E, onlardan da faydalı bir şeyler kapabilmek adına kurumsal kimlikler çok önemlidir Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Parti ziyaretleri kapsamında ikincisini düzenlediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, bugün itibariyle gerçekleştiriyoruz. <clears throat> Biz e, genel başkanların da e, geçen günlerde <clears throat> yapmış olduğu görüşmelerde sistem değişikliği adına çalışmaların olduğu, e, bu çalışmaların e, diğer partilerle ikili bazda bir istişare ortamında gerçekleştirileceğini biliyoruz. Biz de bir bağlamda yerelde kendimiz e, Deva Partisi olarak diğer partilerle e, görüşmelerimiz faydalı olacak her konuda e, fikir birliği ve alışverişi istişare etmemiz mümkündür. Bu da ilerleyen dönemlerde zaten gerçekleşecek. Malumunuz biz e, daha iki aylık bir e, teşkilatız. Tam anlamıyla yönetimimizi, <clears throat> ilçelerimizi, merkez ilçemizi e, oluşturmak üzereyiz. Resmi anlamda da e, bunların başvurularında bulunup en kısa sürede e, artık Uşak siyasetindeki kimliğimizi tam anlamıyla kazanarak düzgün insanlardan oluşan bir yönetimle e, bu sahalarda biz de olacağız. Malumunuz ekonomik e, <clears throat> durumlar şu anda Türkiye'de çok sıkıntılı. Esnafımız e, çok sıkıntı çekiyor. Duyuyoruz ki e, tam anlamıyla şu an teşkilatlanma telaşında olduğumuzdan dolayı e, gündemi de tabii bir taraftan takip ediyoruz. Üzen bizi bazı durumlar oluyor. Yine Uşağımızda da esnafımız e, kan ağlarken böyle saçma sapan uygulamalarla e, belediye olsun, e, diğer kurumlar olsun esnafımızı üzecek uygulamalara maddi yönden zaten zarar almış, bu pandemi döneminde maddi yönden yıpranmış esnafımıza daha da fazla e, yıpratmaya mı çalışıyorlar diyelim artık, yani e, bunun hakikaten anlam veremedik. <clears throat> Dediğim gibi bazı konularla alakalı da e, Sayın Başkanımla da istişare halinde bulunup en azından biz genç bir başkanız, e, dinamik bir e, başkanız, öyle tabir ediliyor. Genç bir teşkilatız. E, biz e, bize faydalı olabilecek her şeyi kendimize kendimize toplamak isteriz. Teşekkür ederim ben tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Şimdi başkanımın dediği birkaç şeye ekleme yapmak isterim. Doğru bir yere temas etti. Bakın, Uşak Belediyesi ciddi bir şekilde borçlu. Acı olanı şu ki ne kadar borcu var, emin olun milletvekilleri de dahil hiç kimse bilmiyor. Yani o kadar çok borcu var ki geçen bütçe, şimdi yeni mevcut belediye başkanının geçirdiği bütçe beş yüz on milyon lira. Uşak'ın toplam geliri ortalama iki yüz kırk yedi milyon civarı. Bakın arada iki yüz kırk milyon fark var.
Bunu da arsa satışlarından elde edeceklerini düşünüyorlar. Arkadaşlar, Uşak'ın geçmişinin tamamına bakarsanız yıllık otuz milyondan fazla arsa gelirinden para elde edilememiştir. O nedenle belediye başkanının da eli bağlıdır. Ben her platformda söylüyorum. Geçmiş dönemin suçlarını açığa çıkarmadığınız sürece bu toplum size güven vermez, vermeyecektir. Doğru yaptığınız her şeyi alkışlamaya hazırız. Şimdi İsmet Paşa ile ilgili bir proje çıkarmışlar. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Bu caddenin tamamını kompozit giydireceklerini, işte dış cephelerin değiştirileceğini ama paranın da vatandaşın kendisinin vereceğini, yaptıracakları firmayı kendileri seçecek, kaça yaptıracaklarını onlar karar verecek. Ya dünyanın neresinde görülmüş? Ben evimin dış cephesini istediğim kişiye yaptırırım, sana ne? Sen bunu yapıyorsan diyeceksin ki sayın esnaf kardeşim, ben yarısını ödüyorum. Tamamını ben karşılıyorum, istediğim yere yaptırırım. Tek tipin her türlüsüne karşıyız tamam ama sonuçta belediye böyle bir meclisinden karar alırsa itirazımız olmaz. Ama bu yoklukta, bu Covid sıkıntısında kompozit değerleriyle nasıl yapacaklar? Bankalar var, bunu nasıl alacaklar? Bu çok e, ayakları yere basan bir proje değil. E, yine her yerde söylüyorum, sadece yama belediyeciliği yapabilirler. Ancak asfaltların e, yamalarını tamir edebilirler. Çünkü işler acısı bir durumda. Bu üzücü bir şey. Hepimiz bu belediyeden hizmet alıyoruz. Hepimiz bu sıkıntıyı yaşıyoruz, yaşayacağız. E, o nedenle ben yine Mehmet Çakın'a, e, kendisi iyi niyetlidir ama e, bununla ilgili bir müfettiş gönderilmesini ama bu müfettişinin de raporlarının ortadan yok olmamasını istiyorum. Aynı iki bin on yedi iki bin on sekizde Sayıştay raporlarının ortada olmadığı gibi. E, o açıdan başkanımın temas ettiği noktadan birlikte mutlaka Uşak için, Uşak'ın yararına olan her şeyle hareket edeceğizdir. E, iki aylık bir partiler ama maşallah çalışıyor, koşuşturuyor. Bu arada da kendisine geçmiş olsun diyorum. Geçenlerde iş yerlerinizi, galiba iş yerinizde silahlı bir saldırı oldu. Emniyetin mutlaka bu konunun üzerinde tiz-, titizlikle durması gerektiğini düşünüyoruz. E, siyasi parti başkanlarına ya da insanlarına, herhangi bir insana silahlı saldırı mutlaka araştırılmalıdır. Karanlık günlere sürüklemenin bir mantığı yok. Ben ziyaretiniz için örgütüm adına teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa cevaplandırabiliriz arkadaşlar.